Evet, geldim. Tabii ki yağmur olunca biraz trafik de oluyor. Hafif geciktim ama neyse, şimdi çekime başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bugün hava İstanbul'da yağışlı, biraz da sisli. Biz harika bir orman yolundayız. E, asfalt kalitesi de oldukça iyi, virajları da oldukça iyi ve bu yolda Passat'ı sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir haftadır araç ben de bir haftadır kullanıyorum. Gerçekten son derece keyifli, konforlu bir araç. Tabii ki yeni özelliklere kavuştu. R-Line donanım paketiyle karşımızda. Bakalım R-Line donanım paketiyle beraber neler var? R-Line donanım paketli yeni Passat'ta özellikle ön yüzde ve yan taraflarda krom detaylar dikkatimizi çekiyor. Bir başka önemli özellik ise tabii ki farlar. Yan tarafta I Q Light olarak belirtilmiş L E D Matrix farlar var. İşte bu farlar çok önemli çünkü gece iyi bir aydınlatma yaptığı gibi güvenliğimizi de arttırıyor. Aynı zamanda diğer sürücülerin de farların gözünü almasını engelleyen bir yapısı var. Gelen ışık hüzmelerine göre hangi ledlerin yanıp söneceğini ayarlıyor içeride akıllı bir şekilde. İşte bu da bize hem iyi aydınlatma sağlıyor hem de dediğim gibi diğer sürücüleri rahatsız etmeden aracımızı kullanmamıza imkan veriyor. Passat'ta o keskin çizgileri yine görüyoruz ve R-Line detaylarını bu yan taraflarda da görebiliyoruz. Tabii ki R-Line yazıları içeride de mevcut. Ee, isterseniz hava yağışlı, hemen aracın içine geçelim. Yolda giderken ben size tüm detayları, teknik detayları, konfor detaylarını ve neler hissettiğimi orada paylaşayım. Passat'ın içinde premium bir alan sizi bekliyor, onu söyleyeyim. Gerçekten şık bir görseli var. Oldukça geniş ve ferah duruyor. Ee, özellikle ön yolcu ve sürücü tarafını ayıran bu orta bölüm iki önde oturan iki kişinin de rahat etmesini sağlıyor. İyi bir kol dayama ünitesi var burada, geniş ve ferah. Şimdi, e, neler var? İlk biner binmez gözümüze neler çarpıyor ondan bahsedelim. Tabii ki dijital ekran, e, artık son dönemde herkesin tercih ettiği, beğendiği özelliklerden bir tanesi. Bu dijital ekran, önümüzdeki dijital ekran kişiselleştirilebilme özelliklerine de sahip. Yani siz bindiğinizde burada ne görmek istiyorsanız o klasik göstergeleri, yani hız saati, devir saati, onu da görebilirsiniz. Daha basit bir ekranda görebilirsiniz. Daha detaylı bir ekranda görebilirsiniz.
Aynı zamanda burada navigasyonu da görmeniz mümkün. Bunu yapmak için direksiyon üzerindeki View tuşuna basmanız yeterli. View tuşuna bastığınızda buradaki göstergeler kişiselleştiriliyor ve değişiyor. Şu anda mesela çok daha farklı bir görsele kavuştuk. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Direksiyon etli bir yapısı var. Ele güzel oturuyor. Üzerindeki kumanda tuşlarını kullanmak kolay ve direksiyonun hemen arkasında minik e, vites pedalcıkları var. Yani siz bunu manuel olarak da kullanabilirsiniz. yedi ileri D S G şanzımanımız var biliyorsunuz aracımızda. Bunu e, buradan manuel kullanma şansına da sahipsiniz. Manuel kullandıktan sonra otomatik tekrar drive moduna geçmek istiyorsanız sağ taraftaki artı tuşuna uzun basmanız yeterli. Tekrar D'ye geçiyor. Malzemelere baktığımızda üst bölümler yumuşak malzemeler. Burada böyle hafif fırçalanmış bir görüntüye sahip bir ara malzeme var, parlak. Onun altında açık renk döşemeler, yine yumuşak malzemeler kullanılmış. Dediğim gibi premium algısı yüksek bir araçtan bahsediyoruz. Orta bölümdeki ekransa e, elle de kumanda edebileceğiniz, yani el hareketleriyle de ekranı değiştirebileceğiniz bir özelliğe sahip. Elinizi hareket ettirdiğinizde diğer e, menülere geçiyor. Şu an yapalım. Gördüğünüz gibi bakın ikinci sayfaya geçti. Böyle yaptığınızda değişiyor. Radyo kanallarını değiştirebiliyorsunuz ve sesli komutla da buna e, müdahale edebiliyorsunuz. Apple CarPlay özelliğinden bahsetmek istiyorum. Neden diyeceksiniz? Eskiden Apple CarPlay özelliğini çalıştırmak için telefonu bir kablo yardımıyla e, bağlamak gerekiyordu sisteme. Ama artık e, telefonunuzun burada olması yeterli. Kablosuz olarak da Apple CarPlay özelliğini burada ekranda kullanmak mümkün. Hazır telefon demişken bu bölümde kablosuz şarj ünitesi de yer alıyor. E, R-Line paketimizde. İşte buraya telefonunuzu koyduğunuzda eğer uyumluysa kablosuz olarak da telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Aracımızda e, anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut. Bunun yanında bagajda yine güzel bir özellik var. E, bu da ayak hareketiyle, yani elleriniz kolunuz dolu, kış günü geldiniz, torbaları yere bırakmak istemiyorsunuz çamurlanmasın diye. Ne yapacaksınız? Ayağınızı bagajın altına şöyle bir savuruyorsunuz. Bagaj kapağınız açılıyor ve beş yüz seksen altı litrelik bagaj sizi bekliyor. Ee, oldukça iyi bir hacim bu. Ee, ama Superb'in bir tık altında, onu söyleyelim. Superb'de beş yüz doksan beş litre bu hacim.
Evet, e, içeride başka neler var? Gördüğünüz gibi buradaki havalandırma kanallarında e, algıyı, yani ferahlık algısını arttırmak adına enlemesini uzun yapmışlar. dört adet havalandırma kanalımız var ama boydan boya bunlar devam ediyor. Ortada dörtlü ikaz tuşunun üzerine Passat yazmışlar. Çerçevesiz aynamız var, dikiz aynamız var. Bu da gerçekten şık durmuş, e, kararıyor ve gece gözünüzü farların almasını engelliyor. Test aracımızda sunroofumuz var. E, perdeyi açtığınızda kışın içerisi daha ferah duruyor. Tabii ki döşemelerin de açık renk olması buna katkı sağlamış. Başka neler var diye bakacak olursak e, multimedya ekranımızın altına baktığımızda koltuk ısıtma düğmelerini sağda ve solda görebiliyoruz. Ön tarafta yolcu ve sürücü için. Onun altında dijital klimamız var. Arka tarafa baktığımızda vites kolunun yanında auto hold tuşunu on off ve park sensörlerinin düğmesini görüyoruz. Burada güzel bir özellik daha var. Hemen ondan da bahsedeyim. Özellikle kış aylarında geri görüş kamerası ıslandığı için o üzerindeki yağmur taneleri bu ekranda görüşü engelliyor. Tabii ki bazen kısıtlıyor da diyebiliriz. Kötü bir görüntü oluyor. Ama burada arkadaki logonun içine gizlendiği için kamera sadece geri konuma, R konuma aldığınızda logo açılıyor ve altından kamera çıkıyor. Dolayısıyla temiz bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Net bir görüntüyle böyle zorlu kış şartlarında bile rahat bir park yapma imkanı sizi bekliyor. Aynı zamanda üç yüz altmış derece görüşe de sahip. Aracın sağını, solunu, önünü, arkasını da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şimdi gelin şurada bir manevra yapalım. Bakın şimdi böyle geldik. Ee, geri geri gitmemiz gerekiyor. R'ye aldık. Açıldığında net bir görüntü, aynı zamanda üç yüz altmış derecelik görüntüyü de görebiliyoruz. Şu an aracın sağını tercih ettim. Gördüğünüz gibi tekerleğin hareketini de görebiliyorum. Ve bu arada aracın nereye gideceğini de grafik ekranda burada görmek mümkün. Şimdi direksiyonu değiştiriyorum. Gördünüz. Şimdi diyelim ki aracın sol tarafını görmek istiyorum. Sola dokunduğumda solu, önü ve arkayı, işte bunları tercih edebiliyorum. Dolayısıyla bu da bana manevra yapmada kolaylık sağlıyor. Hani aracın yanında olan o ufak e, park etmeyi engelleyecek o babalar var ya, işte onlara çarpmamak için güzel bir özellik. Farlardan binmeden önce bahsetmiştim ama bu L E D Matrix farlar gerçekten hem şık duruyor hem aracın kimliğini net bir şekilde vurguluyor. Özellikle gece. Sinyallerimiz kayan sinyaller, e, kayan L E D'ler var. E, bunlar da şık bir görüntü sunuyor. Aynı zamanda güvenliği de arttırıyor bana göre. Çünkü net gözüküp ne tarafa gittiğini daha belirgin bir şekilde dışarıdaki sürücülere ifade etmiş oluyor.
Aracımızda bir nokta beş litrelik benzinli bir ünite var. A C T teknolojisine sahip, yani silindir kapatma yönetimine sahip. Gereksiz hallerde iki silindiri kapatıyor ve iki silindirle yolda devam edebiliyorsunuz. Bu da size, e, hem yakıt tasarrufu sağlıyor hem de emisyonları düşürmenizi sağlıyor. Çevre için önemli bir detay bu. Yolda da çok akıcı giden bir sürüşe sahip Passat. Çok sessiz bir yapısı var. Çok konforlu. Zaten biliyorsunuz genellikle, e, makam aracı olarak da kullanılan bir araçtan bahsediyoruz. Aracımız bir nokta beş litrelik T S I A C T yedi ileri D S G kombinasyonuyla, e, geliyor biliyorsunuz. Yakıt tüketim değerlerine bakacak olursak, e, fabrika verilerinden önce bahsedelim. Fabrika verilerine göre karma kullanımda beş nokta üç litrelik bir veriye sahibiz. E, şehir içinde ise altı nokta yedi litre olarak belirtiliyor bu rakam. Biz ne tükettik derseniz, e, başlangıçtan itibaren yedi nokta üç litrelik bir tüketim değeriyle kullandık aracı. bin dört yüz otuz beş kilogram ağırlığında bir araçtan bahsediyoruz burada. E, yüz elli beygir güç üretiyor beş bin altı bin devir dakikalarda ve iki yüz elli Newton metrelik tork değerine sahip. E, bu motorları, T S I motorları biliyorsunuz özellikle turbo boşluğunu engellemek için tasarlanmış başarılı bir motor, birçok kez de ödül aldı. Özellikle turbo boşluğunu alt devirlerden itibaren hani hissetmeden kullanabilme imkanı sunuyor size. Gaza dokunduğunuz andan itibaren aracın hem beygirini hem torkunu rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Çift kavramalı bir şanzımana sahip. Vites geçişleri de çok sorunsuz ve çok konforlu. İçeride vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Bu da en büyük artılarından bir tanesi. Yakıt tankı ise elli dokuz litre, e, aracın. Onu da belirtmiş olalım. Yeni Passat'ta birçok güvenlik, e, donanımıyla beraber konfor özelliği de mevcut demiştik. Güvenlik donanımına bakacak olursak kör nokta uyarı sistemi onlardan bir tanesi, şerit takip asistanı, adaptif cruise kontrol yani adaptif hız sabitleme sistemi. Şimdi adaptif hız sabitleme sistemi maksimum iki yüz on kilometreye kadar çalışıyor. Önünüzdeki araca, e, aracınızı entegre edebiliyorsunuz. Sabitlediğiniz hızda gidiyor. Eğer önünüzdeki araç durursa sizin aracınız da duruyor. Hareket etmesi için resume tuşuna basmanız yeterli. Bu da, e, onu daha konforlu hale getirirken sizi de otonom sürüşe bir adım daha yaklaştırmış oluyor. Artık günümüzde araçlarda biliyorsunuz çok fazla tasarım değişikliği olmuyor. Bunun birkaç sebebi var. Bir, üretim maliyetleri. İki, tutmuş bir tasarımla çok fazla oynamanın riskine girmeme. Üç, güvenlik, e, unsurları. Euro N C A P'ten eğer beş yıldız aldıysanız, e, bu tasarımı fazla oynayarak Bu değerleri değiştirmek istemiyorsunuz. Tabii ki bir de bu işin içinde aerodinami var. Aerodinamisini de çok fazla değiştirip yakıt tüketimini arttırmak da ayrı bir risk. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde tasarımdaki değişikliklerden ziyade teknolojik ve güvenlik donanımları artıyor. Daha çevreci, daha konforlu, daha teknolojik araçlarla karşılaşıyoruz ve daha otonoma yaklaşan araçlarla karşılaşıyoruz. İşte bu da otonoma bize bir adım daha yaklaştırmış bir Passat'tan burada bahsediyoruz. Dijital ekranlar, T F T ekranlar, on nokta yirmi beş inçlik bir T F T ekran bu arada. Geniş, ferah, rahat okunuyor. E, gün ışığında bile, yani güneşli günlerde bile rahat okunabiliyor. Bu da iyi özelliklerden bir tanesi. E, bunun dışında Passat'ı genel olarak zaten biliyorsunuz. E, konforlu, segmentinin lideri bir araç. Bu segmentte en çok satan araçtan e, bahsediyoruz. Türkiye'de en çok ilgiyi gör-, görüyor bu segmentte, D segmentinde. Bunun sebebi tabii ki sunmuş olduğu motor seçenekleri, konfor ve güvenlik donanımları, aynı zamanda kalitesi. Uzun süre bu aracı kullanmanız mümkün, sorunsuz bir şekilde. Son olarak size içeride ses hissiyatından ve süspansiyonlardan da bahsedeyim. Virajlara girdiğinizde aracın o geniş yapısı sayesinde çok savrulma hissini yaşamadan böyle rayda gider gibi konforlu bir şekilde gidiyorsunuz. Süspansiyonların bir tık sert olduğunu söyleyebilirim. Şehir içinde özellikle bozuk yollarda, o bozuk yollardaki girinti çıkıntıları biraz hissediyorsunuz ama bu da size uzun yolculuklarda özellikle konfor sağlıyor. Aracın çok fazla sağa sola yatmamasını sağlıyor ve daha iyi bir tutuş sağlıyor. Bir denge var orada. Bu denge bence daha ziyade performans ve virajlar üzerine ağır basmış. Böyle minik kasisleri içeride çok hafif de olsa hissedebiliyorsunuz. Ama ses olarak içerisinin çok sessiz olduğunu, çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Çok huzurlu bir ortam sunuyor İçeride hem sürücüsüne hem yolcularına. Evet, elimden geldiği kadar size yeni Passat'ı ve yeni özelliklerini anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi segmentinin lideri bir otomobilden bahsediyoruz. Yeni teknolojik özellikleriyle çok daha konforlu, çok daha şık bir hale gelmiş. Ben bu donanımları çok beğendim. Özellikle kullanırken çok keyif aldım. Umarım sizler de deneme şansını bulursunuz. Eğer bu segmentte bir araç bakıyorsanız elbette ki bakacağınız araçların başında geliyor ama rakipler arasında yine güçlü adaylar da var. Ona göre bir kıyaslama yapıp bütçenize, zevkinize ve beklentilerinize göre bir tercih yapmanızda her zaman için olduğu gibi, hep söylediğim gibi fayda var. Dediğim gibi bütçeniz, beklentileriniz, ihtiyaçlarınız ve zevkleriniz burada çok önemli. Burada kararı siz vereceksiniz. Ama güzel bir otomobil mi diye bana soracak olursanız, evet, segmenti için oldukça güzel bir otomobil.